Herkese merhaba, ben Mehmet Pişirici. Yeni bir gün, yeni bir video ve yeni bir taşınabilir SSD. Bugünkü videomuzun konusu ve konuğu Hikvision WindPro taşınabilir SSD. Hikvision ve Hiksemi aynı üst markanın alt markaları. Daha önce bu markadan incelediğim ürünler olmuştu. Bunlardan bir tanesi T300S, bu USB 3.2 Gen 1 bir disk ve Hikvision'ın Elite 7'si vardı. O dönem çok fiyat performans bir diskti. Son durum ne oldu açıkçası bilmiyorum ama bunu o zaman izleyip ve o anki fiyattan almış olanlar eminim hala bir yerlerde <laughs> bana dua ediyorlardır. Bugün inceleyeceğim Hikvision WindPro'da USB 3.2 Gen 2 standartına sahip bir disk. Yani Windows'ta ve Mac'te bize saniyede 1000 MB vereceğini umuyoruz. Hemen kutu açılışıyla başlayalım. Son derece basit bir kutusu var. Benim elimdeki 1 TB'lık modeli, farklı kapasiteleri de var. Kutuyu şöyle basitçe açtığımızda içinden ufak bir kitapçık çıkıyor. Onun dışında diskin kendisi, bir tane bir ucu USB Type-C, bir ucu USB Type-A bir kablo çıkıyor. Bir de bir adaptör çıkıyor, dönüştürücü. Bu dönüştürücüyle iki ucunda Type-C yapabiliyorsunuz. Yani özellikle işte Mac'lere, MacBook Pro'lara vesaire bu şekilde bağlayabilirsiniz. Hemen yanında diskin kendisi var. Şöyle alttan ittiriyoruz. Böyle dışı alüminyum bir yapıda, işte ucunda Type-C yuvası olan bir diskimiz çıkıyor. Aşağıda Hikvision yazıyor. Burada bir ışığı var. Şimdi diskin arkasında boyutu yazıyor ama diskin üzerinde seri numarası yok. Şimdi bir diskin üstünde, yani bir taşınabilir SSD'nin üzerinde seri numarası yazmıyor olması büyük bir dezavantaj ve aslında bize SSD'nin biraz kalite düzeyinde belirtmiş oluyor. Çünkü seri numarası olmaması ne bunun kalite kontrolü konusunda bize bir güvence veriyor, ne buna ileride bir hata tespit edilse ne bir yazılım güncellemesi yapılabilir, ne bir geliştirme yapılabilir. Hiçbir şey yapılamaz. Onun için biraz böyle hani fason gibi, yani bununla birlikte üretilen aynı banttan çıkan binlerce SSD arasında bunu ayırt etmeniz imkansız. Bu açıdan bir dezavantaj ama zaten Hikvision'da öyle çok büyük bir iddiaları yok. Hemen standart kredi kartı karşılaştırmasını yapacak olursak bu beyaz kart standart bir kredi kartı boyutunda. Şöyle yan yana koyduğumuzda bu karttan yaklaşık 1,5 kat daha uzunlamasına olduğunu görüyoruz. Bu diskin içeriğiyle ilgili, içindeki kontrolcüyle, işte NAND'larla ilgili internette hiç bilgi bulamayınca önce bir açmaya yeltendim ama çok sanki elimde kalacakmış gibi geldi. Onun için ben de Flash ID yapmayı tercih ettim. Şimdi ekranda gördüğünüz Flash ID sonuçlarına göre İçinde bir J-Micron'un USB PCI köprüsü var. Macrium'un MAP 1202 kontrolcüsü var ve bu Çin devleti destekli Yangtze Bellek şirketinin 128 katmanlı TLC NAND'ları var. Peki bu disk bize testlerde nasıl bir performans sunuyor? Önce Crystal Disk Mark testi ile başlıyoruz. Crystal Disk Mark testinin sonuçlarında bu diskin bize saniyede 1009 MB okuma ve saniyede 985 MB yazma hızlarını verdiğini görüyoruz ki bunlarla zaten maksimum alabileceğimiz Gen 2 hızları bu açıdan başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hemen sonra bütün taşınabilir SSD'lerde yaptığım Disk Bench yani dosya kopyalama testine bakacak olursak burada ilk etapta 30.000 dosya yaklaşık ve 50 GB'lık bir klasör var. Bunu kopyalıyorum bilgisayarın SSD'sinden taşınabilir SSD'ye. Burada süreyi ve ortalama hızı ölçüyorum. Burada ekranda gördüğünüz gibi aldığımız süre 211 saniye ve ortalama hız 242 MB saniye. Şimdi bu disk bütün SSD'ler için, taşınabilir SSD'ler için zorlayıcı bir test. Onun için bunda hızların çok yüksek çıkmaması normal. Bir de farklı olarak 100 GB'lık tek bir dosyayla test yapıyorum. Bu testin sonuçlarını da şimdi ekranda görüyorsunuz. Burada bu testi 135 saniyede tamamlamış ve bu sefer tek dosyada hız ortalaması 750 MB saniye olmuş ki bu da kendiyle aynı sınıftaki disklerle karşılaştırılabilir iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Son olarak ısınma konusuna değinecek olursam genel olarak serin çalıştığını söyleyebilirim. Yani ortalama 45, 50, 52, 53 derece civarlarında en çok zorladığımda bile çok daha fazla yüksek sıcaklıkları görmedim. Yani hiçbir zaman bir 60 dereceyi görmedim. Ve hiçbir zaman dokunamayacak kadar, hani metal olmasına rağmen dokunamayacak kadar sıcak olmuyor. Sonuca gelecek olursak Hikvision, Hiksemi taşınabilir SSD'leri genel olarak fiyat performans açısından değerlendirilebilir diskler olarak görüyorum. Yani fiyatı gerçekten uygunsa, hani diğer bütün 1 terabaytlık disklerin altındaysa, hani o sınırdan daha ucuza bulursanız değerlendirilebilir, alınabilir. Ama her zaman böyle bir tık temkinli yaklaşmanızda fayda var. Dediğim gibi özellikle diskin üstünde bir seri numarasının bile olmaması bazı konularda bizi diskten soğutabiliyor. Taşınabilir SSD'lerle ilgili daha fazla video için kanalıma bakabilir. Yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bu videoyu burada kapatıyorum. İzleyen herkese çok teşekkürler. Ben Mehmet Pişirici. Sizleri görmek çok güzeldi.